Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetiyle, sunumuyla, görseliyle muhteşem bir kek tarifiyle geldim. Buyurun hemen yapılışına geçelim. İlk olarak karıştırma kabının içerisine iki adet yumurta ekleyerek bir çırpıcı yardımıyla pürüzsüz kıvama gelesiye kadar iyice çırpıyorum. Yumurtalarımı iyice çırptıktan sonra bir su bardağı toz şekeri azar azar ekleyerek çırpmaya devam ediyorum. Şekerler eriyesiye kadar, yumurta ve şeker beyaz rengi alasıya kadar daimi bir şekilde çırpıyorum. Siz eğer ki isterseniz mikserin birinci devrinde çırparak hazır hale getirebilirsiniz. Bir çay bardağı sütü de ekleyerek karıştırıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ekleyerek tekrar karıştırıyorum. iki su bardağı elenmiş un ekliyorum. iki su bardağı unu eleyip ayrı bir kasenin içerisine almıştım. Şimdi onları ekliyorum. Siz eğer ki isterseniz eleyerek de içerisine ilave edebilirsiniz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekleyerek tekrar karıştırıyorum. Kek harcımız pürüzsüz bir kıvamda olacak şekilde hazır hale getirelim. Görmüş olduğunuz üzere kek harcımız pürüzsüz, akışkan bir kıvamda olacak şekilde hazır hale geldi. Şimdi bu görmüş olduğunuz keki ikiye böleceğim. İki eşit bir kaseye eşit olacak şekilde pay edeceğim. Biri sade olacak, biri ise kakaolu olacak. Şimdi sizin eşit görmeniz adına ayırmış olduğum büyük kaseyi de yine aynı küçük kase gibi ayrı bir kasenin içerisine ekliyorum. İkisi eşit olacak şekilde şöyle görmüş olduğunuz üzere bir kasenin içerisine iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Biraz da süt ekliyorum ki kıvamı eşit olsun. Eğer ki süt eklemezsek kek harcımızın kıvamı biraz daha katılaşacak, yoğun olacak ve istediğimiz gibi akışkan bir kıvamda olmayacaktır. Eşit bir kıvamda olması için çok az miktarda yarım fincan kadar süt ekledim. Şimdi karıştırarak kek harcımızı hazır hale getirelim. Akışkanlığı, kıvamı önceki yaptığımız şurada görmüş olduğunuz sade kek harcının kıvamı gibi olacak yoğunluğu, akışkanlığı. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu muhteşem tarifi paylaştım. Umarım sizlere de yararlı, faydalı bir kek tarifi olmuştur. Klasik kek tariflerinden sıkılanlar için hem görseliyle hem lezzetiyle herkesi mest edecek kek tarifini paylaştım. İki ayrı kaseye sade ve kakaolu olmak üzere eşit olacak şekilde kek harçlarımızı hazır hale getirdim. İlk olarak borcamın içerisine sıvı yağ ekleyerek fırçayla hiçbir yerde kuru yer kalmayacak şekilde yağlıyorum. Borcamın büyüklüğü ikili borcam olarak satılıyor arkadaşlar. Bu yuvarlak borcamlardan küçük olanı değil, bu büyük olanı. Şimdi Hiçbir yerde kuru yer kalmayacak şekilde fırçayla her yeri yağlıyorum.
Sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi kaselerin içerisine birer kepçe koydum. İlk olarak sade kek harcından bir kepçe, kakaolu kek harcından bir kepçe olacak şekilde sırayla kek harçlarımı böyle birer kepçe birer kepçe ekliyorum. Sade kakaolu, sade kakaolu olacak şekilde sıralı bir şekilde kek harcımızdan ekleyelim. Çok kolay, çok pratik bir kek tarifi. Hem görseliyle hem lezzetiyle herkesi kıskandıracak bir kek tarifi oldu. Umarım sizler de çok beğenmiştirsiniz. Olumlu, olumsuz düşüncelerinizi mutlaka aşağıda yorumlarda yazınız. Sizlerin düşünceleri her zaman benim için çok önemli ve çok kıymetli. Görmüş olduğunuz üzere tüm kek harcının hepsini ekledim. Artık şekillendirme aşamasına geçebiliriz.
Çöp şiş ya da
Kürdanla görmüş olduğunuz üzere bu şekilde şekillendirerek çiçek şeklini vermiş oluyorum. Çok güzel bir görsel şölen ortaya çıkıyor. Muhteşem bir görüntüsüyle herkese kıskandıracak, herkese mest edecek bir tarif oldu. Artık pişirmek için fırına gönderebiliriz. Önceden ısınmış fırında yüz seksen derecede kontrollü bir şekilde pişirelim. Pişirme süresini vermiyorum. Fırından fırına pişirme süresi farklılık gösterebilir. Görmüş olduğunuz üzere benim kekim pişti. Yumuşacık dokusuyla, muhteşem görüntüsüyle harika bir kek oldu. Sizler de mutlaka yapıp denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Şunun görüntüsüne bakar mısınız? Şöyle dilimleyerek de bir servis tabağının içerisine alarak size yumuşaklığını, dokusunu da göstermek istiyorum. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, yavaş yavaş da videonun sonuna gelmek üzereyiz. Kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Şöyle görmüş olduğunuz üzere yumuşacık pamuk gibi kek elde ettik. Deneyeceklere afiyet olsun. Yine bir sonraki tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.